Merhabalar. Bugün milföy hamurundan paçanga böreği nasıl yapılır bunun tarifini vereceğim. Domates, sucuk ve biberi küçük küçük doğrayalım. Ardından rendelenmiş kaşar peynirini üzerine ilave edelim. Birbiriyle bütünleşene kadar güzelce karıştıralım. Milföy hamurlarının yapışkan kısmına iç harcını dökelim. Yapışan tarafına koymazsanız eğer kızartma veya pişirme aşamasında hamurumuz açılacaktır. Bu yüzden yapışan tarafına koymaya özen gösterelim. İç harcını ekledikten sonra bu şekilde katlayalım. Daha sonra önce yumurta sarısına ve ardından galeta ununa batıralım. Kızdırılmış yağ böreklerimizi pişmesi için bırakalım. Orta kısık ateşte bir tarafı iyice pişene kadar çevirmeyelim. Harlı ateşte pişirirseniz eğer börekler kabarmayacaktır. Bu yüzden orta kısık ateşte olması önemli. Bir tarafı pişince diğer tarafını da çevirip o tarafın da pişmesini sağlayalım. Milföy hamuru tıpkı fırında yaptığımız gibi kabardı. O yüzden kızartmada kabarır mı diye düşünmenize gerek yok. Çok güzel kabarıyor. Piştikten sonra servis tabağına alarak artık servis edebilirsiniz. Yapacak olanlara kolay gelsin diliyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.